Sevgili öğrencilerim, hepinize merhabalar. Bugün matematik dersimizde uzunluk ölçme ile ilgili problemler çözeceğiz. Birinci problemimiz, babamın bir karışı yirmi beş santimetredir. Salondaki masanın uzunluğu babamın karışıyla sekiz karış uzunluğunda olduğuna göre masanın uzunluğu kaç metredir? Bakın kaç metredir diyor. Bir karışı yirmi beş santimetre ise ve sekiz karış uzunluğundaysa sekiz tane yirmi beş santimetre uzunluğundadır demek. sekiz tane yirmi beş santimetre kaç santimetre yapar? Hesaplayalım. beş kere sekiz kırkın sıfırı elde var dört. iki kere sekiz on altı, dört de elde var yirmi. Kaç santimetre yaptı? iki yüz santimetre. Peki iki yüz santimetre olarak bırakmayacağız. Metre olarak istediği için iki yüz santimetre ise kaç metreye eşitti? iki metreye eşitti. Dolayısıyla masanın uzunluğu iki metredir diye bulduk. Yandaki soruyu çözeceğim. Ufuk'un boyu bir metre elli yedi santimetre, Cem'in boyu ise bir metre yetmiş beş santimetredir. Cem Ufuk'tan ne kadar uzundur? Arkadaşlar bu tür sorularda metre ve santimetre cinslerinden türlerini yani birimlerini ayrı ayrı yazarak da işlem yapabiliriz. Tek bir birime dönüştürerek de işlem yapabiliriz. Aradaki farkı soruyor. Uzun olanın boyundan kısa, kısa olanın boyunun uzunluğunu çıkaracağız. Uzun olan Cem bir metre yetmiş beş santimetre, Ufuk'un boyu ise bir metre elli yedi santimetre. Bu tür işlemleri dakika saat hesaplamalarında da yapmıştık. Birimleri birbirine çevirme işlemlerini yapıyorduk. Şimdi santimetreleri halledeceğiz önce. Baktığımız zaman beşten yedi çıkmaz. Komşuya gittik, bir onluk aldık. Burada altı onluk kaldı. Burası on beş. on beşten yedi çıktı. sekiz. Geldim şuraya. Onluklara. altıdan beş çıktı. bir. Kaç santimetreymiş? on sekiz santimetre. bir metreden bir metre çıktı. sıfır. Yani Ufuk ile Cem'in boyları arasındaki fark kaç santimetreymiş? on sekiz santimetre. Yani Cem Ufuk'tan on sekiz santimetre uzundur diye bulduk. bir metre elli yedi santimetreyi bakın yüz elli yedi santimetre, bir metre yetmiş beş santimetreyi yüz yetmiş beş santimetre cinsinden hepsini santimetreye çevirip yüz yetmiş beşten yüz elli yediyi çıkararak da yapabilirdik. Ben bu şekilde her iki yolu da size gösteriyorum. Yine sonuç on sekiz santimetre çıkardı.
Genelde arkadaşlar çevirmeyi yapalım. Çevirme yaparak işlem yapmak daha kolay. İkinci sorumuza bakalım. Okulumuzdaki bayrak direğinin yüksekliği beş metredir. Direğin üç metre yetmiş santimetresi boyandı. Boyanmayan kısmı kaç santimetredir? Okulumuzun bayrak direği beş metre ise beş metre kaç santimetre demek? beş yüz santimetre demek. Bakın, santimetre birimine çevirerek işlem yapmak daha kolay. Direğin ne kadarı boyanmış? üç metre yetmiş santimetresi. Peki üç metre yetmiş santimetre kaç santimetreye eşit? üç metre yetmiş santimetre eşittir üç yüz yetmiş santimetre. Direğin tamamı beş yüz santimetre. Boyanan kısmı üç yüz yetmiş santimetre. Boyanmayan kısmını bulmak için beş yüzden üç yüz yetmişi çıkaracağız. Yazıyorum. beş yüzden üç yüz yetmişi çıkaracağız. Zihinden de yapabilirsiniz. yüz otuz olarak çıkacak sonuç. Yapalım. Birliklerden birlikleri çıkardık. sıfır. sıfır onluktan yedi onluk çıkmaz. Bir yüzlük aldık. on onluktan yedi onluk çıktı. üç onluk. dört yüzlükten üç yüzlük çıktı. Bir yüzlük. Dolayısıyla boyanmayan kısmı yüz otuz santimetredir diye bulduk. Devam edelim. Beşinci sorumuz ile. Yusuf seksen santimetre uzunluğundaki ipi dört eşit parçaya ayırdı. İplerin her bir parçası kaç santimetredir? seksen santimetrelik bir ipi dört eşit parçaya ayırıyorsa her bir parçanın kaç santimetre olduğunu bulmak için sekseni dörde böleriz. sekizin içinde dört. Bakın sekizi dörde böldüm. iki. Şu seksenin sağındaki birler basamağındaki sıfırı da bölüme ekledim. Kaç santimetreymiş her bir parça? yirmi santimetreymiş. Üçüncü soru. Uzun atlama yarışında Hakan iki yüz seksen üç mü? iki yüz seksen üç santimetre, Mert yüz seksen üç santimetre atladı. Hakan Mert'ten kaç metre fazla atladı? Hakan'ın atladığı uzunluktan Mert'in atladığı uzunluğu çıkaralım. Hakan iki yüz seksen üç santimetre atlamıştı. Mert de yüz seksen üç santimetre atlamıştı. Ne kadar fazla atlamış bulmak için iki yüz seksen üçten yüz seksen üçü çıkardığımız zaman yüz santimetre yapar. Bizden yüz Santimetre olarak istemiyor. Metre olarak istem istiyor. yüz santimetrede neye eşittir arkadaşlar? bir metreye eşittir. Dolayısıyla Hakan bir metre fazla atlamıştır. Devam edelim altıncı sorumuz ile. Salonumuzun yüksekliği üç metredir. Salondaki kapının yüksekliği ise iki metre kırk beş santimetre olduğuna göre kapının en üst noktası ile yani iki metre kırk beş santimetreden itibaren tavan ile arasındaki mesafe ne kadardır? Yani iki metre kırk beş santimetre ile üç metre arasındaki farkı soruyor. Hemen birimleri santimetre cinsine dönüştürelim. üç metre eşittir üç yüz santimetre. iki metre kırk beş santimetrede neye eşit arkadaşlar? iki metre kırk beş santimetrede iki yüz kırk beş santimetre. Aradaki farkı soruyor bize. üç yüzden iki yüz kırk beşi çıkaracağız. Çıkaralım hemen şurada. Sıfırdan beş çıkmaz. Yüzlüklerden bir yüzlük aldık. Onluklara verdik. Onluklar birliklere verdi. on birlik. on birlikten beş birlik çıktı. beş. Burada dokuz onluk kaldı. dokuzdan dört çıktı. beş. Yüzlüklerde iki yüzlük kaldı. ikiden iki çıktı. iki yüzlükten iki yüzlük çıktı. sıfır. Demek ki tavan ile kapının üst noktası arasındaki uzaklık, mesafe kaç santimetreymiş? elli beş santimetreymiş. Devam ediyorum. Şu şekilde her soru için ayrı bir alan arayalım. Ayıralım. Öyle çözelim arkadaşlar. Ne diyor? Ablası Ebru'dan, annesi de ablasından yirmi yedi santimetre uzundur. Annesi bir metre yetmiş santimetre olduğuna göre Ebru kaç santimetredir? Evet, bu tür sorularda bilgileri gruplandıralım. Kimler var? Bilgide, soruda bilgi, verilen bilgilerde abla var, Ebru var, bir de anne var. Bakın bu tür sorularda muhakkak bu gruplamayı yapan, yoksa bilgiler birbirine karışır arkadaşlar. Hangi bilgiler verilmiş? Kimin boyunun uzunluğunu vermiş bize? Annenin. Annesi bir metre yetmiş santimetre olduğuna göre diyor. bir metre yetmiş santimetre demek ne demek arkadaşlar? yüz yetmiş santimetre. bir metre yüz yetmiş santimetre daha yüz yetmiş santimetre. Şimdi bu ipucundan yararlanarak, verilen bu bilgiyi kullanarak, verilen ipuçlarını da değerlendirerek Ebru'nun ve ablanın boylarının uzunluklarını bulalım. Ablası Ebru'dan, annesi de ablasından yirmi yedi santimetre uzunmuş. Bakın bu bilgiden yararlanarak ben ablanın boyunun uzunluğunu bulabilirim.
Annesi ablasından yirmi yedi santimetre uzun demek aynı zamanda ablanın anneden yirmi yedi santimetre kısa olduğu anlamına da gelir. Annenin boyunun uzunluğu yüz yetmiş santimetre ise abla ondan yirmi yedi santimetre kısadır diye anlam çıkarmıştık ya. O zaman annenin boyunun uzunluğundan yirmi yedi santimetre çıkararak biz ablanın boyunun uzunluğunu bulabiliriz. sıfırdan yedi çıkmaz. ondan yedi çıktı üç. Burada kaldı altı. altıdan iki çıktı dört. Bir yüzlüğü de aşağı indirdik. Demek ki ablanın boyunun uzunluğu yüz kırk üç santimetreymiş. Bir ipucu daha var Ebru'nun boyunu bulmak için. Bu sefer şu bilgiyi kullanacağız. Ablası da Ebru'dan yirmi yedi santimetre uzunmuş. Bakın. Ablası Ebru'dan, annesi de ablasından yirmi yedi santimetre uzundur. Şu ortak yirmi yedi santimetre uzundur. Her iki sıralı cümle içinde geçerli. Ablası Ebru'dan yirmi yedi santimetre uzundur. Annesi de ablasından yirmi yedi santimetre uzundur. Şimdi biz bu bilgiyi kullandık. Sıra geldi ablasının Ebru'dan yirmi yedi santimetre uzun olduğu bilgisine. Ablası yani yüz kırk üç santimetre olan uzak uzunluk Ebru'nun uzunluğundan yirmi yedi santimetre uzunmuş. O zaman Ebru'nun uzunluğunu bulmak için ne yapacağız? Ablasının uzunluğundan yüz kırk üçten yirmi yedi çıkardığımız zaman biz Ebru'nun uzunluğunu bulmuş olacağız. Çünkü Ebru ablasından yüz kırk üç santimetre daha kısa. üçten yedi çıkmaz. Komşuya gittik, bir onluk aldık. on üç, on üçten yedi çıktı. altı, burada kaldı üç, üçten iki çıktı. bir. Evet, biri de aşağıya indirdik. yüz on altı santimetreymiş Ebru'nun boyunun uzunluğu. Devam ediyorum. sekizinci soru. Erdem yukarıdaki kağıdı eşit şekilde üç eşit parçaya ayırdı. Parçalardan ikisinin uzunluğu kaç santimetredir? Yani bize üçte ikiyi soruyor arkadaşlar. altmış üçün üçte ikisini soruyor. üç eşit parçaya ayırmış. İkisinin uzunluğunu soruyor bize. üçte ikiyi soruyor. Bu tür sorularda biz her zaman ne yapardık? Birim kesir kadarını, yani bir parçasını bulacağız. altmış üç santimetrenin bir parçasının uzunluğunu bulmak için altmış üçü üçe böleceğiz. Bakın altmış üçün rakamlarına baktığım zaman her ikisi de üçün katı. Yani üçün, e, üç ile bölünebilir. altıyı üçe böldüğüm zaman iki, üçü üçe böldüğüm zaman bir. Bakın yan yana bölme işlemi yaparak altmış üçün üçte birinin yirmi bir olduğunu buldum. üç eşit parçaya ayırdı ya altmış üç santimetre uzunluğundaki kağıdı. Bir parçası yirmi bir santimetre uzunluğundaymış. Bize iki bu eş parçalardan ikisinin uzunluğunu soruyor. Bir tanesi yirmi bir santimetre uzunluğunda ise iki tanesinin uzunluğunu bulmak için yirmi bir ile ikiyi çarparız. iki tane yirmi bir de kaç yapar? kırk iki santimetre yapar.
Parçalardan ikisinin uzunluğu kırk iki santimetredir diye buluruz. Devam ediyorum dokuzuncu sorumuz ile. Samet'in ayak uzunluğu yirmi santimetredir. Okulumuzun koridorunun uzunluğu Samet'in ayak uzunluğu ile kırk ayak olduğuna göre koridorun uzunluğu kaç metredir? Bakın metre cinsinden istiyor. Samet'in ayağının uzunluğu yirmi santimetreymiş ve kırk ayak uzunluğundaymış koridorun uzunluğu. O zaman koridorun uzunluğu başka bir deyişle kırk tane yirmi santimetre uzunluğundadır. kırk tane yirmi santimetre kaç santimetre eder? Hesaplayalım. Bakın kısa yoldan çarpma yapacağım. Sıfırları görmüyorum. iki sıfırı en sona ekleyeceğim çarpımı. dört kere iki sekiz. Bu görmediğim sıfırları da ekledim. Kaç santimetre yaptı? sekiz yüz santimetre. Bizden metre cinsinden istiyor. sekiz yüz santimetre sekiz metreye eşittir. Demek ki koridorumuzun uzunluğu sekiz metredir. onuncu soru. Kare şeklindeki bahçemizin kenar uzunluğu yirmi dört metredir. Bakın kenar uzunluğu diyor arkadaşlar. Şurada bir kare çizelim. Evet, bir kenarın uzunluğu kaç santimetreymiş? yirmi dört metreymiş. Bakın bir kenarın uzunluğu yirmi dört metre. Biz karenin kenar uzunluklarının birbirine eşit olduğunu biliyoruz. Bahçemizin kenarına bir sıra tel çekmek için kaç metre tel almalıyız diyor. Bir kenar uzunluğu yirmi dört ve bahçemizin kenarına, çevresine demek istiyor herhalde, tamamına demek istiyor. Kaç metre tel almalıyız? Ee, bahçemizin dört kenarı kare şeklinde olduğu için bir kenarının uzunluğu yirmi dört metre ve dört kenarı olduğu için yirmi dört tane dört tane yirmi dört metrelik tel almalıyız. Toplam çevirmemiz gereken e, uzunluk dört tane yirmi dört metre çünkü dört ile yirmi dördü çarparak kaç metre tel almamız gerektiğini buluruz. dört kere dört on altının altısı elde var bir, dört kere iki sekiz, bir de elde var dokuz. doksan altı metre tel almalıyız. Yandaki bahçe duvarının yüksekliği doksan altı santimetre olduğuna göre duvarın yapımında kullanılan tuğlalardan her birinin yüksekliği kaç santimetredir? Baktığımız zaman kaç tane tuğla kullanılmış? bir, iki, üç, dört. Bu dört tuğlanın toplam uzunluğu doksan altı santimetreymiş. Bize bir tanesinin uzunluğunu soruyor. doksan altıyı dörde böldüğümüz zaman bir tuğlanın uzunluğunu bulmuş oluruz. dokuzun içinde dört, iki defa var. iki kere dört sekiz.
dokuzdan sekiz çıktı. bir. birin içinde dört yok. altıyı aşağıya indirdim. on altı oldu. on altının içinde dört. dört defa var. dört defa dört. on altı. Dolayısıyla bakın bulmuş olduk. Bir tuğlanın uzunluğu yirmi dört santimetreymiş. Ya da yüksekliği yirmi dört santimetreymiş. Ve son sorumuz arkadaşlar. Yukarıdaki tomruğun uzunluğu beş metre beş santimetredir. Bakın beş metre beş santimetre. Hemen bunu santimetre cinsinden ifade edecek olursak beş metre beş yüz, beş yüz santimetre daha beş yüz beş santimetredir bu tomruğun uzunluğu. Başka bir ifadeyle. Tomruktan seksen santimetre uzunluğunda bir parça kesildi. Geriye kalan parça kaç santimetredir? beş yüz beş santimetrenin seksen santimetresi kesildiyse geri kalan uzunluğu bulmak için beş yüz beşten sekseni çıkaracağız. Bakın çıkarıyorum. beşten sıfır çıktı. beş. Onluklara gittim. sıfırdan sekiz çıkmış. bir, bir yüzlük kaldı. dört yüzlük kaldı. Burası on onluk oldu. on onluktan sekiz onluk çıktı. iki. dört yüzlüğü de aşağıya indirdik. Evet. Ne kadarmış? dört yüz yirmi beş santimetredir. Cevap dört yüz yirmi beş olacak. Böylelikle problemlerimizin sonuna geldik. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.